Gübre çekiyoruz. Bu şekilde. Maalesef her seferinde batıyor romork çünkü altı çok yumuşak. Siyah altın mı diyorlar, ne diyorlar ondan. Bugün gübre çekiyoruz arkadaşlar. İşte köy işleri. Biraz kokulu ama olsun, ne yapalım. Gördüğünüz gibi kepçeyle yüklüyoruz gübreyi. İşimiz bu. Bugün işimiz biraz bu. Gübre. Romorka yüklüyoruz böyle ne? Dört. Altı romuk götürdük. Gübre çekiyoruz burada. Komşunun gübresini. Aşağıda evin bahçesine. Organik meyve sebze yetiştireceğiz inşallah. Böyle ne gübremizi yüklüyoruz arkadaşlar. Yıllanmış gübre bu gübre.